Cımbız.
Gürlemeci ve cımbız. Şimdi ben iki doğaçlama birden başlayacak. Ben bazı yerlerinde durduracağım. Bir sonraki grup son kullanılan kelimeyi kullanarak başlayacak doğaçlamasının nasıl olacağını hep beraber göreceğiz. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Allah Allah. Allah Allah. Dur bakalım.
Gel!
Selamun kavlem bismillahirrahmanirrahim.
Gelin! Gel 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 kız, ne kadar öyle uzamış. Orman gibi, dur bakayım.
<laughs> Aa şef elindekinden yapma, şekilli yap.
Nasıl çekiyor? Amerikan mı yapayım? Yanları uzun bırak.
Kalp şeklinde olsun.
Kalp şeklinde mi yapayım?
Evet, model kataloğun yok mu?
Ay kaş kalp şeklinde olur mu be?
Bakayım. Ha işte bundan istiyorum.
Ha ama o kaş için değil saç için. Gerçi seninkiler saç gibi zaten. <laughs>
Gerçi seninkiler saç gibi zaten derken.
Seninkiler saç gibi hanımefendi.
Beyefendiciğim, gazetedeki ilanınız için geldim.
Evet.
Gürlemeci arıyor musunuz? O ne ola ki?
Gürlemeci. Evet.
Evet.
Benim ofisimde oturacaksınız.
Evet.
Burada, aynen orada oturacaksınız. Müşteri geldiğinde herhangi bir ters bir şey söylediğinde höt diye gürleyeceksin.
Pardon. Beyefendi, gürlemecilik diye meslek mi olur ya? Gürlemecilik diye meslek mi olur? Allah canını almıyor. Şu çekyatı birazcık açayım da uzanayım ya.
Maşallah benim ofisi benden iyi biliyorsunuz.
Ah maşallah, benim ofisi benden iyi biliyorsun kız.
Oh.
Hemen girdin fön makinesinin içine.
Vallahi. <laughs> Evet. <laughs> Ay iyiymiş burası.
Dur kapatayım. Bu aslında solaryum aynı zamanda, böyle kapatıyorsun. Soluyorsun, açıyorsun, yum. <laughs> Bir espriler, bir espriler gel.
Kıllar da gidiyor mu böyle yapınca?
Nedir o?
Kıllar da gidiyor mu böyle yapınca?
Ya senin için özel bir işlem yapmam gerekecek.
Senin için özel bir işlem yapmam gerekecek.
Onun için mi yatırdım birader? Tövbe yarabbim ya.
Evet, gel. Ben yapamadım.
Ya bir için ya.
Sen Şimdi diyelim ki geldi bir müşteri, şöyle kibar bir hanımefendi. Buna gürlemeye gerek yok. Buyurun hanımefendi, şöyle nazikçe geçin diyeceksin.
Evet.
Şöyle bir tane geldi mesela, anlamıyor olayı. Ne diyeceksin? Hey diyeceksin.
Derim ben.
Hey diyeceksin, bir gir bak fön makinesine Allah aşkına, hey diyeceksin.
Kapa kapa.
Kapa.
Hey! Hey deyince farklı mı oluyor?
Nasıl, kendine geldin mi? Yo hayır, bir moral açısından motivasyon olsun. Ay gel gel gel, senin kafayı yıkayalım madem, ne yap?
Kendimi daha iyi.
Sen kafayı yıkayalım madem ya. Böyle böyle bu tablolar mablolar ne oluyor beyefendi? Sen gürlemeci diye bir yer açıyorsun. Madem açıyorsun, insanlara birazcık yardımın dokunsun. Niye açtın sen burayı? Niye açtın gürlemecilik diye bir yeri?
Allah Allah. Hem iş müracaatına geliyorsun hem beni sıkıştırıyorsun ya.
Ben bak, ben...
Niye sıkıştırıyorsun beni? İstemiyor musun?
Niye sıkıştırıyorsun beni ya?
Ama iyi de iyi de sıkış.
Sen erkek değilsin ki.
Ne? Bak. Ha. Ay tamam.
Ne oldu? Fikrini değiştirdin.
Öyle laf diye söylenir mi?
Öyle hemen söylenmez. Bir süreç meselesi bu. Kabullenme ve algılanma şeyi.
Kabullenme ve algılanma şeyi yani. Birdenbire hani hem işime müracaatına gelip hem patrona kızınca biraz tuhaf oluyor. Vallahi bir gürlerim.
Ben sadece... Özür dilerim. Ben sadece merakımdan geldim. Çok hoşlanıyorum senden.
Tamam, merakınızdan geldiyseniz olayı ben size net bir şekilde açıkladım. Kaba saba insanlara gürleyerek
Sen çok kabasın, çok hoşlanıyorum senden.
Çok kabasın, çok hoşlanıyorum senden dedi. Ondan sonra beraber sinemaya gittik. Sonra da çekirdek çitledik.
Ay inanmıyorum, senin en çok bu yanını seviyorum var ya, cımbız mımız hikaye dedikodular süper söyle.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Freya Hanım geçen gün geldi.
aa, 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 aa.
Ben vallahi ben bunun üzerine başka bir şey söyleyemem.
Söyleyecek bir şey yok zaten. Niye?
Kalmadı.
Sen işe giriyor musun?
İşe de girerim yani.
Giriyor mu? Allah Allah, olay nerelere gitti ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim ya.
Ayıptır söylemesi.
Allah'ım ya Rabbim ya, nerelere gitmiş.
Kimler kimler, herkesin ağzında kız, herkesin ağzında.
Herkesin ağzında bir gürleme. Herkesin ağzında gürleme. Madem gürleme, gürleme kardeşim.
So good, so good, I got you.